Agalar, videoya geçmeden önce sizlere bir şey söylemek istiyorum. Daha doğrusu teşekkür etmek istiyorum. Önceki videoya iki günde iki bin dört yüz like gelmiş. Oğlum harbi diyorum adamsınız lan. Bir de ikinci kanalımın bin abone olmasına son otuz dokuz abone kaldı. Yan kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Orada da şu an yeni bir video paylaştım bu arada. Onu da izleyebilirsiniz. Sizler like atıp abone olduğunuz zaman ben cidden çok motive oluyorum. Videoları zaten öyle çekebiliyorum. Harbi diyorum, like'lar beni çok motive ediyor. Bu yüzden bu videoyu sizlerden güzel bir like bekliyorum. Daha fazla uzatmadan şimdi videoya geçelim. Lan oğlum boyumu niye iki bin yapamıyorum ya? iki bin istiyorum ben. bir doksan yapalım. Oy! Aradığım script bu! Tamam oğlum işte ya. P D oldu on numara da arkamı dönemiyorum mu? Ha, dönebiliyorum. P D bu. Şöyle bir Mesut Komiser havası verdik mi? Zama zama zingo.
Ama zama zingo.
Cevap vermiyor. Başka birini arayacağım. Polis dedim, bisiklet mi sürer amına? Her neyse yavaştan bir departmana doğru geçiş sağlıyorlar. Oğlum sunucuya girişte iki yüz bin para alıyormuşuz. Yok mu burada P D arabası ya? Lan ananı s**. Oh be, galeriye geldik amına koyayım. Şuradan bir araba bakayım da. Oy, ben bunu alırım yalnız. Oo, Enes Batur'un arabası bu. Vallahi Enes Batur'un arabası. Ananı s- Lan biri arıyor. Alo.
Alo, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Reis, e, mekanik çalışanı arıyormuşsun da.
Mekaniğe mi çalışan arıyorsun?
Aha.
Ya siktir git dedim amına koyarım.
üç yüz yirmi dokuz bir bakın isterseniz.
Zort.
Ne diyor bu?
<laughs> Zort dedim diye.
L S P D konuşuyor. Aracı sağ çek, kontağı kapat.
Efendim.
Reis selamünaleyküm.
L S P D konuşuyor.
Aleykümselam, oğlum.
Aracın kontağını kapat.
Ya oğlum polis yine mi takıldı peşime? Gelin lan gelin. Çok güzel bir kaçış planım var, dur. Şuradan şöyle girdik, şuradan çıktık. Hop.
L S P D konuşuyor.
Aramayın beni. Aramayın.
Ne yapıyor oğlum?
Çok pardon. Dur şu üstümü çıkarmam lazım. Ananı sikeyim.
Alacağım, sağlaştır.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Ne yapıyorsun birader? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum?
Bize rakip mi olacaksın? Amına kodum şey.
Ne rakibi lan?
Niye bizi alalım?
Sikerim lan size. Lan rakibinizi de sizi de var ya.
Siktir git lan.
Oğlum öldürürüm lan hepinizi. Rakibinizin de sizin de amına korum, öldürürüm lan. Adamı hasta etmeyin lan. Hasta etmeyin lan. Buranın delisi benim. En iyi mekanik biziz lan. Çık lan mekanik. Çık lan mekanikten çık.
Amına kodum.
Oğlum çıkın lan mekanikten. Oğlum amınıza koyup indireceğim lan sizi. Kalırsın orada öyle.
Gel yavşak.
Ne oldu lan?
Araç.
Oo! Oğlum gidin lan mekanikten. Gidin lan. <laughs> Amına koduklarım. Sikeceğim oğlum ikinizi, bekleyin lan. Sen ne arıyorsun lan burada?
Oğlum dur da silah vereceğim amına koyayım.
Yarramın kafaları.
Oğlum dur da silah,
Silah verecekmiş şakacı piçler. Şakacı değil mi? Hepsi aynı amına koyayım. Abi gelin gelin gelin, P D çektik mekaniğe, gelin sıkıştırıyoruz arkadan. Gel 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 alacağız ara gel. Soyguna gideceğiz ha.
Allah Allah. Aha. Aa! <laughs> Yakalayamadık. Ananı sikeyim. Onlar bana video açacak. Hayır. Hayır. Aa! Aa! Eyvallah. Eyvallah.
Orospu çocuğu gel buraya gel.
<laughs> Ne oldu lan? He, ne oldu lan? Oğlum bu araba çalışmıyor lan. Oğlum o pizzacı arabasıyla ne yapabileceğini sanıyorsun lan? Zınk. Ya Founder'ın yaptığına bakar mısınız? Şaka mı bu ya? Ya şaka mı bu ya?
Şaka mı ya?
Pizzacının yaptığına bakar mısınız? Şaka mı bu ya? Amına kodumunun pizzacısı gel buraya gel.
Sal bir dur ananı sikeceğim ama ya.
Zama zingo zingo zo.
Ama zama zingo.
Nereye gitti? Aşağı mı gitti? Piç. Aha orada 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 gördüm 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 gördüm. Oo! Aha şeyin içine girdi. Galerinin içinde. Reis galeri yasak, güvenli bölge.
Reis ne yapıyor?
Gel sen devlete gel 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 devlettenim ben. Bin aracım evladım gel. Gel buraya gel. Boşa hiç girme uçururum. Boşa hiç girme. Hiç girme uçururum.
Abi racon sal. Sus bir.
Ne arıyorsunuz lan siz burada? Ne arıyorsunuz lan? Pizzacı arabası beni nasıl geçiyor amına koyayım? Zınk! Kaç kaç. Ananı. Ananı. <laughs> Enes Patos kaldı. <laughs> Pizzacının yaptığına bakar mısınız? Şaka mı bu ya? Öldürürüm seni. Çıkmayacaksın lan galeriden. <laughs> Ooo! Fake'i kes.
Amına kodum.
Maymuna çevirdi diyor. Takipteler aile. Hareketi kes o zaman. Geliyor geliyor geliyor. Hareket geliyor bak. Zınk. <laughs> Hop bakkal.
Dursana orospu.
Hareketi kes. Olay bu. Bu da gelir. Ananı sikeyim. Ya oğlum ben niye her girdiğim sunucuda öyle doyuyorum ya? Oğlum telefon da yok ya. Ben nasıl yapacağım? Telefonum yok. elli dakika hatta elli dokuz dakikamız var. Çıldırırsın kafayı yersin. Param var mı? Onu da bilmiyoruz. Dur bakayım markete gidelim öğrenelim. İki sunucuda da polis kıyafetim var. İnanın be artık. Polisim oğlum. Polis. Polisin giydiği pantolona baksana amına. Hoppala. Dayı bize bir telefon çöz bakayım. Kaç bitcoin? Hadi seniz oğlum niye açmıyorsunuz amına koyayım?
Your call has been forwarded to an automatic voice message.
Vay gelişmiş. Açacaksın o telefonu, açacaksın. Mekanik mi lazım sana?
Yo, ben aradım ben. Buldum buldum ben.
Şarap marap alımı yapan tanıdıklarım var mı?
Yo, bilmiyorum yani.
Ne yarramı biliyorsun? Ne yarramı yarıyorsun sen?
Oğlum bak neredesin sen?
Nerede olacağım oğlum? Galeri yani mekanik bizim. Ne yarramı yarıyorsun amına koyayım ya? İsmimizi bilmiyorsun, hangi ekip olduğumuzu bilmiyorsun. Rahat rahat konuşuyorsun.
Sen kimsin amına koyayım lan? Ne dedim ben sana şimdi?
bir üç dört Street.
Aha, oğlum siz tokatlarız bak. Düzgün konuş amına koyayım.
Tamam hangi ekiptensiniz kanka? Söylesene bana bir.
Yarak yarak niye konuşuyorsun sen şimdi aramızda? Bilmiyorum benim şarabı. Nereden bileyim oğlum ben şarabı?
Tamam ben de sana dedim ki ne yarramı biliyorsun o zaman dedim. Şarap bilmiyorsun, onu bilmiyorsun.
Ağzını niye bozuyorsun?
Hayırdır kardeş?
Hayır Al Capone gel çiçekçiliğe.
Al Capone gel çiçekçiliğe. Geleceğim orada anana bir tane çiçek alacağım şimdi, bekle. Bekle geliyoruz. Ekiple geliyoruz, yoldayız. Vito abi hazırlayın. Tamam tamam.
Ya kapat amına koyayım, işim var ya.
Geliyoruz, seni sikeceğiz.
Kapat lan. Kapat kapat, işim var.
Bekle lan. Bağırma, sikerim şimdi seni burada. Adamın asabını bozma. Sikimin ucu.
Lan kapat.
Sikimin kafası.
Oğlum kapatsana telefonu. Aramışsın, küfür ediyorsun salak salak.
Lan.
Kamu mu yedim?
Efendim?
Kamu mu yedim?
Yok yok, kamu yemedim.
Üstündeki silah ne senin? Lan oğlum.
Ha.
Üstündeki silah ne senin öyle?
Silah benim kendi silahım.
Sen sırtımı bir bak bakayım. Tamam.
Anladım. Polis misin sen?
Yok amına koyayım, emlakçıyım.
Kaldır bakayım ellerini şimdi.
Kelepçen var mı üstünde kedi? Kelepçeyle hemen arkadaşı.
Şöyle bir tane de araç çağırayım bu arada.
Ya abi.
Evet.
Sonuç olarak bunlar kıyafetçide satılmıyor mu?
Aa, sonuç olarak onlar kıyafetçide satılıyor. Los Angeles Polis Departmanı tarafından tutuklusunuz. Sessiz kalma hakkına sahipsiniz. Söylediğiniz her şey mahkemede aleyhinizde delil olarak kullanılabilir. Hak, eee, eğer avukat tutacak maddi gücünüz yoksa baro size bir avukat atayacaktır. Haklarınızı anladınız mı? Halkı eee, dolandırma olarak geçebiliriz bence.
Yo abi ko.
Açılmadı ya, öyle gözüküyor şu anda.
Dur bekle.
Güzeldi.
Gel buraya, gel buraya. Buyur içeri.
Buyurun içeri.
Abi siz hazır kelepçemi açtınız, ben kapıyorum gözü, hadi Allah'ım. <laughs> Kelepçeyi de açtırdık. <laughs> Aha! Zınk amına koyayım. Geber orospu çocuğu.
Bro, ne haber?
İyi abi sen.
İyi, ne haber? Nasılsın?
İyi abi de ne oluyor?
Adın senin bir garip ya.
Şöyle sallamatik. Abi ismi öyle girdim çünkü olmuyordu. Hiçbir türlü ben de rastgele denedim.
Ha, öyle diyorsun. Peki adın ne olmasını istiyorsun?
Recep abi.
Soyadın?
Yemez.
Oldu mu?
Eyvallah abi, sağ olasın. Tamamdır abi.
Seni troll sandım.
Yok abi yok ya, ben denedim de hiçbir türlü olmadı. Dedim ne oluyor falan filan.
Ha,
Öyle direkt oluşturdum geldim. Bir de sarı sayfalara ilan attım.
tamamdır.
Dedim hani mekanik çalışanı varsa gireyim diye. Görüşürüz abi.
Tamamdır sunucumuz, hoş geldin.
Eyvallah abi. Ben ne yaşadım amına koyayım ya. Aha dur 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 bir önceden. Selamlar abi. Abi abi burada mısın ya? Abi abi başkan. Heh, abi şey diyecektim ya. Bana iş lazım da tanıdığın biri var mı? Hiç mi yok abi tanıdık ya. Herkes soruyorum da. Olur da abi denk gelirse sen bana istersen bir numaranı ver abi. Beni duruma göre ara. Tamamdır abi, kaydettim.
Bulursam ararım.
Eyvallah abi, görüşürüz.
Görüşürüz.
Ağlayacağım.
Ne?
Ağlayacağım abi ya.
Neden?
Duygulandım abi, kimse bana yardım etmedi o zamana kadar.
Ben ederim sana yardım her türlü.
Vallahi abi küçüktüm. altı yedi yaşındaydım. O günden beri bunun travması bende duruyor. İki tane salon koltuğu vardı abi bizim salonda. Karşıdan zıpla, karşıdan zıpla, iki koltukta zıpla zıpla zıpla. altı yedi yaşında çocuğuz yani. Nereden bilelim neyin ne olduğunu. Benim peder odaya bir girişi var. İki kaşını birden kaldırmış, bana sert sert bakıyor. Her neyse abi, o koltuktan o koltuğa zıpla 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 beş altı tur gittim. Tam diğer koltuğa zıplayacakken ortada tuttu bir koydu.